Bir vahşet, bir kadın cinayeti İstanbul Ataşehir'de. Bu sefer samuray kılıcıyla bir kadın katledildi. Bir kadın katledildi. Bir kadın katledildi.
2021 yılı, yer İstanbul, Kasım ayının 9. günü, saat akşam 7 sıraları. Normalde Ankara'da yaşayan Mimar Başak Cengiz, Ataşehir'de bulunan, şu anda İstanbul Finans Merkezi olarak kullanılan binanın inşaatında görevliydi. Gün içerisinde arkadaşlarıyla görüşen Başak Cengiz, yetiştirmesi gereken işler olduğunu ve bugün biraz geç çıkacağını söyledi. Daha çiçeği burnunda nişanlı olan Başak, çalıştığı yerden kaldığı otele 6 ay boyunca neredeyse her gün servisle gidip gelmişti. Sadece bugün içine biraz yürüme isteği geldi.
Bu hafta gideceğim halde geçen hafta da gittim. İyi ki gitmişim. Son kez görüşmüş olduk. Bu hafta da gidip alıp gelecektik. Orada iki görev bitiyordu.
Karanfil sokak üzerinde yürüyen Başak Cengiz'in arkasında bir anda tuhaf bir adam belirdi. Kapşon takan bu şahıs Başak'a yaklaştı ve bir anda önüne geçti. Başak daha ne olduğunu anlayamadan çıkardığı samuray kılıcını bir anda Başak'ın karnına sapladı. İki eliyle tuttuğu kılıçla defalarca Başak'ı bıçakladı. Bu dehşet dolu anlar güvenlik kamerası tarafından an ve an kaydedildi.
Çift eliyle o samuray kılıcını tutuyor ve hiç tanımadığı, hiç daha önce görmediği, bilmediği bir kadını karnından bıçaklıyor.
Dünyanın en kalabalık ve güzel şehirlerinden birisinde, en kalabalık semtinde, çok da geç olmayan bir saatte sokak ortasında bir şahıs bir kadını samuray kılıcı ile defalarca bıçaklayarak hayatına son verdi ve elini kolunu sallayarak oradan ayrıldı. Bu nereden bakarsan bak bir vahşetti. Bu vahşetin adı 27 yaşındaki Can Göktuğ Boz'du. Samuray kılıçlı bu adam. Adam dediysek lafın gelişi tabii. Olayın yaşandığı semtte, lüks bir sitede tek başına yaşıyordu. Can Göktuğ Boz, olay yerinden ayrıldıktan kısa bir süre sonra orada bulunan vatandaşlar Başak Cengiz'i ağır yaralı bir halde buldular ve hemen 112 ekiplerine haber verdiler. Ataşehir'de özel bir hastaneye kaldırılan Başak, çok sayıda kesici alet yaralanmasına bağlı kan kaybı neticesinde hayata gözlerini yumdu.
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda.
Ataşehir sokaklarında elinde samuray kılıcı ile yürüyen bu adam, devriye gezen polis ekibi tarafından durdurularak yakalandı. Daha sonra İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ne getirildi.
Başak masum bir insanıydı. Çalışkan, merhametli, kimsenin işinde, gücünde olmayan bir insanıydı. 20 milyon İstanbul'da bula bula bizim Başak'ı buldular. Acımız çok büyük yani.
Başak Cengiz'in cenazesi İstanbul Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı. Akıllarda ise tek bir soru vardı. Neden? Bu cani adam neden Başak Cengiz'i seçmişti? Bu rastgele işlenen bir cinayet miydi? Başak'ın suçu sadece yanlış zamanda, yanlış yerde olmak mıydı? Can Göktuğ Boz verdiği ilk ifadesinde evden çıktığımda aklımdaki tek düşünce birisini öldürmekti. Kadını görene kadar birkaç erkek şahıs gördüm. Ancak bana direnebilir diye onları seçmedim. Sokak üzerinde yürüyen kadını görünce arkasından yavaşça yaklaştım. Onun önüne geçtim ve çantamda taşıdığım samuray kılıcını ona 4 defa sapladım. Başak Cengiz'i tanımıyorum. Daha sonra eve gittim. Ancak kısa süre sonra moral bozukluğum geçti. Normalde bunları yapacak bir insan değilim. Ben de kendime şaşırdım dedi. Bu ifade sosyal medyada büyük tepki topladı. Bir kadının sadece güçsüz olması, kendini korumakta yetersiz kalması bile öldürülmesi için yeterliydi.
Tür sebepsiz, sonuç olmayan psikopatik cinayet diyoruz bunlara. Psikopatik tavırlı işlenen cinayetleri. Daha önce hatırlarsın 2019 yılında Ceren Özdemir de hiç tanımadığı psikopat bir katil tarafından öldürülmüştü.
Can Göktuğ Boz, savcılık ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemece tasarlayarak adam öldürme suçundan tutuklandı. Şahsın avukatlığını ise aynı zamanda avukat olan annesi Ayşe Necla Yongalıoğlu üstlendi. Annesi yaptığı savunmada oğlunun 14 yaşından beri psikolojik tedavi gördüğünü, tedaviyi reddettiğini, verilen ilaçları düzenli olarak kullanmadığını, kendisinin de son 3 senedir oğluyla görüşmediğini ifade etti. Avukat Ayşe Hanım, oğlunun psikolojik sorunlarının arttığını, akıl sağlığının yerinde olmadığını ve CMK 74. maddesi gereğince gözlem altına alınmasını talep etti.
Tedavi edilmeli oğlum demiş. Bunca zaman niye yaptırmamış tedavisini? İlla biri öldürülünce mi tedavi yapılması aklına gelmiş bunun?
Bakışları çok ürkütücüydü. Yani aslında maalesef tehlike geliyorum demiş.
Göktuğ Boz, annesinin iddialarını kabul etmeyerek kendisinin özel bir üniversitede Mühendislik ve Açık Öğretim Fakültesi Sosyoloji bölümü okuduğunu, geçmişte 17 gün uyuşturucu bağımlılığından kurtulmak için hastaneye yattığını ve unutkanlık için de psikolojik ilaçlar kullandığını, bunlar dışında herhangi bir hastalığa sahip olmadığını açıkça ifade etti.
Annesi oğlunun akıl sağlığının tespiti için başvuruda bulundu. Ancak ilgili mahkemece şahsın iki üniversite okuyabilecek düzeyde olması sebebiyle reddedildi. Bunun üzerine annesi oğlunun avukatlığından çekildi. Burada en önemli sorulardan birisi de katilin samuray kılıcını nereden bulduğuydu. Bu tarz bıçaklar 6136 sayılı kanun kapsamında satışı yasak olan kesici aletler sınıfına girmektedir. Türk Ceza Kanunu'na göre 1953 yılından beri bu tarz ürünlerin satışı yasaktır. Ancak bu ve benzeri kesici aletler internette denetimsiz bir şekilde 1500 Türk Lirası dolayında adrese teslim olarak satılmaktadır. Olayın ardından Göktuğ Boz'un evinde yapılan aramada 15 adet kılıç ve bıçak ele geçirildi. Peki bu adam neden bu kadar kılıcı evinde bulunduruyordu? Evde arama yapan polisler bir şok daha yaşadılar. Katil zanlısı Göktuğ Boz'un evinin salon duvarlarına yapıştırılan A4 kağıtlarında anlamsız ancak ürpertici ifadeler yer alıyordu. Bu yazılarda kadın erkek herkes katil, tartışma, sabahtan akşama spor, 12 günde 4 yıl, bir günde 24 yıl şeklinde anlamsız sözcükler yer alıyordu.
Pencerelerin kağıtla kaplanmış olması, duvarlarda bir takım kendisine talimat verdiği, hem kendisini disipline etmeye çalıştığı hem de başkalarıyla ilişkisini sınırlandıran veya belirleyen bir takım cümleler ve komutlar olduğunu görüyoruz.
Boz'un odasının camlarını gazete kağıtlarıyla kapattığı, cama yakın duvarda İstanbul Avrupa yakasındaki herkes katil şeklinde yazılar olduğu görülüyordu. Bütün bunlar katil Boz'un kendisiyle içsel bir muhasebe halinde olduğuna işaret ediyordu.
Zanlının odasında çok sert, keskin, sınırları net ve biraz şiddet içerikli eylemlere yönelik söylemler oluşturduğunu görüyoruz.
Maalesef bir kadın daha karanlıkta kalan sırlarıyla ardında gözü yaşlı sevdiklerini bırakarak sadece kadın olduğu için, sadece bir erkeğe göre daha güçsüz olduğu için bu dünyaya veda etti.
Beni böyle çaresiz, beni böyle darmeden, beni böyle ortalarda bırakma. Ay, ay, ay.